Merhaba, BİMAŞ hissesinin grafiğine şöyle bir baktığınızda ne görüyorsunuz? Sadece yukarı aşağı inip çıkan bir çizgi mi? Yoksa aslında bize bir şeyler anlatan bir hikaye mi? İşte bugün bu rakamların ve grafiklerin ardındaki sır perdesini aralayacağız. BİMAŞ'ın teknik analizi bize ne fısıldıyor? Gelin hep birlikte çözelim. Hadi o zaman başlayalım. Bazen karmaşık görünen bu çizgileri hissenin mevcut durumu ve potansiyel geleceği hakkında bize yol gösterecek net bir haritaya dönüştürelim. Hazır mısınız? Her analizde olduğu gibi önce bir büyük resme bakmamız lazım. Tıpkı bir haritaya bakarken ilk önce ben neredeyim diye sormak gibi. Biz de işe BİMAŞ'ın genel görünümüne bakarak başlayacağız. Şu anki konumu ne ve buraya nasıl geldi? on üç Ekim itibarıyla kapanış fiyatımız beş yüz kırk altı virgül sıfır. Bu geçtiğimiz haftaya göre sadece yüzde sıfır virgül dörtlük minik bir artış demek. Yani öyle büyük bir sıçrama yok. Daha çok sakin, kendi halinde bir seyir var diyebiliriz. Son üç aya baktığımızda ise hissenin adeta bir hız treninde olduğunu görüyoruz. Bakın, Temmuz ve Ağustos'ta güzel bir tırmanış var, yükseliş devam ediyor. Ama Eylül'de işler biraz karışmış, dalgalı bir dönem. Ve şimdi Ekim ayı ile birlikte sanki yeniden vites yükseltmiş gibi yukarı yönlü bir hareket başlamış. Yani kısa vadede ibre tekrar yukarıyı gösteriyor. İşte burası gerçekten çok önemli. Fiyat yukarı giderken alım-satım miktarı yani işlem hacmi de artıyor. Peki bu neden bu kadar kritik? Çünkü bu durum yükselişin içinin boş olmadığını, arkasında gerçek bir alıcı gücü olduğunu gösteriyor. Yani yatırımcılar evet bu fiyattan almaya değer diyor. Analistler için bu, trendin sağlam olduğunun en net kanıtlarından biridir. Şimdi de rotamızı hareketli ortalamalara çevirelim. Bunları fırtınalı bir denizde geminin asıl rotasını gösteren bir pusula gibi düşünebilirsiniz. Günlük fiyat dalgalanmalarının yarattığı o gürültüyü bir kenara bırakıp bize hissenin ana yönünü yani momentumunu gösterirler. Ve işte burada karşımıza ilginç bir ikilem çıkıyor. Kısa vadeli ortalamalara baktığımızda, yani son birkaç güne odaklandığımızda sanki bir yorgunluk belirtisi var gibi. Ama dümene yani orta ve uzun vadeli ortalamalara baktığımızda geminin ana rotasının hala yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Kısacası kısa vadede bir soluklanma olsa da büyük resimde yükseliş trendi gücünü koruyor. Peki bu ikilemi nasıl çözeceğiz? İşte burada devreye diğer teknik göstergeler giriyor. Bunları hissenin sağlığını kontrol eden farklı alanlardaki uzman doktorların görüşleri gibi düşünebilirsiniz. Her biri farklı bir açıdan bize bilgi veriyor. Bu farklı uzmanların raporlarını bir araya getirdiğimizde ortaya şöyle net bir tablo çıkıyor. Momentum göstergeleri, yani hız ölçerler, biraz yavaşlıyoruz diyor. Ama trend göstergeleri, yani ana yönü belirleyenler, yönümüz hala yukarı, trendimiz güçlü diyor. Volatilite ise fiyatın bandın güçlü tarafında olduğunu, yani üst yarısında olduğunu söylüyor.
Bu konumlanma aslında bize şunu söylüyor. Hisse, oyun sahasının güvenli ve güçlü tarafında, yani karamsarlık bölgesinden uzakta, daha çok iyimserliğin hakim olduğu bir alanda top çeviriyor diyebiliriz. Tamam, tüm bu verileri cebimize koyduk. Peki şimdi yatırımcıların gözünü bir an bile ayırmadan takip ettiği en önemli fiyat seviyeleri, yani o kritik bölgeler hangileri? İlk olarak karşımızda beş yüz kırk virgül sıfır seviyesi var. Burayı hissenin sağlam zemini, kalesi gibi düşünebilirsiniz. Fiyat buraya geldiğinde alıcıların devreye girip düşüşü engellediği, adeta bir güvenlik ağı görevi gören çok güçlü bir destek noktası. Ve işte tam da şu an bulunduğumuz yer, beş yüz kırk altı nokta sıfır. Burası alıcılarla satıcılar arasındaki mücadelenin, o anki savaşın tam ortası. Ve son olarak hemen önümüzdeki ilk engel beş yüz elli nokta. Burası da hissenin tavanı. Fiyat yükselip buraya geldiğinde satıcıların daha baskın çıktığı ve yükselişi zorlaştırdığı bir direnç noktası. Gördüğünüz gibi hisse beş yüz kırktaki o sağlam zemin ile beş yüz ellideki o zorlu tavan arasında adeta bir sandviç olmuş durumda. Şu anki oyun bu dar alanda oynanıyor. Haydi şimdi tüm bu parçaları birleştirelim. Elimizdeki tüm bu bilgilerle hissenin önündeki olası yol haritaları neler olabilir bir bakalım. Analizler bizi temel olarak üç olası yola çıkarıyor. Birincisi, boğaların kazandığı senaryo. Hisse beş yüz ellideki o duvarı yıkar ve beş yüz altmışa doğru yeni bir yolculuğa çıkar. İkincisi, ayıların baskın çıktığı senaryo. Fiyat, güç toplamak için beş yüz kırktaki o güvenli limana geri çekilir. Ve üçüncüsü, kararsız senaryo. Hisse bir süre daha bu iki seviye arasında mekik dokur. Peki tüm bunların özeti ne? Raporun nihai kararı nötr pozitif. Bu ne demek? Yani evet, bir iyimserlik var, görünüm pozitif ama aynı zamanda aman dikkatli olalım, adımlarımızı temkinli atalım uyarısı da yapıyor. Yani ne tam gaz ileri ne de tam fren, hassas bir denge durumu var. O zaman özetin özeti şu. Ana trendimiz hala sağlam bir şekilde yukarıyı gösteriyor ama kısa vadede biraz yorulma belirtileri var. Bu yüzden gözümüz bir yandan beş yüz kırktaki destek seviyesinde olacak, burası bizim kalemiz. Diğer yandan da beş yüz ellideki direnci izleyeceğiz çünkü orayı aşmak yeni bir yükseliş dalgasını başlatabilir. Ve tüm bu analizler bizi en temel soruya getiriyor. Hiçbir grafiğin tek başına cevaplayamayacağı o soruya. Kağıt üzerindeki bu teknik hikaye, gerçek piyasa koşullarıyla yüzleştiğinde ne olacak? Yani yatırımcılar bu hikayeye inanıp alıma geçecek mi? İşte asıl merak konusu bu.